Nanofizik kanalından herkese merhaba. Momentumla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Momentum e, bilgisinin önemli bir kısmını iki boyutta çarpışmalar oluşturmaktadır. E, siz de bugün iki tane e, soru çözeceğiz. İki boyutta çarpışmayla alakalı. Şekildeki soruda şu söyleniyor. üç M kütleli bir cisim on iki metre bölü saniyelik bir hızla e, sağa doğru giderken şöyle göstereyim. Diğer cisim de e, on sekiz metre bölü saniyelik hızla bu şekilde gelmektedir. Ve burada bir çarpışma gerçekleştikten sonra üç M cisim, üç M kütleli cisim V bir üssü hızıyla yoluna devam etmekte. bir M kütleli cisim ise V iki üssü hızıyla şu şekilde yoluna devam etmekte. Ee, burada V bir üssü ve V iki üssü bilinmiyor. Cisimlerin son hızlarını bulup vektörel olarak ifade etmemiz isteniyor. Şimdi momentumun korunumu denklemi çok genel bir denklem. Vektörel olarak yazılan bir denklem. Çok güçlü bir denklem. Ee, buradaki çarpışma için momentumun korunumu denklemini şöyle yazabilirim. Birinci cismin çarpışma öncesi momentumu. Bunu isterseniz V bir i diyelim. Bakın şu vektör işaretini koydum. E, momentum vektörel bir nicelik. M iki cismi çarpı V iki i vektörel eşit olacak. M bir V bir F artı M iki çarpı V iki F. Bakın bu denklem tek bir denklem gibi gözükmesine rağmen vektör işaretlerinden dolayı, bakın şuradaki vektör işaretlerinden dolayı içinde çok sayıda denklem barındırabilir. Eğer çarpışma iki boyutta olmuşsa burada iki tane denklem saklıdır. Üç boyutta oluyorsa o zaman üç tane denklem saklı olur. Bizim buradaki çarpışmamız iki boyutta olduğu için biz bu denklemden iki tane denklem üretebiliriz. E, momentumun e, x bileşenleri, çarpışma öncesi momentumun x bileşeni, çarpışma sonrası momentumun x bileşenine eşit olmak zorunda ve momentumun çarpışma öncesi y bileşeni, momentumun çarpışma sonrası y bileşenine eşit olmak zorunda olduğundan dolayı e, iki tane denklem elde ederiz buradan. E, hızları vektörel olarak yazabilmeyi bilmemiz gerekiyor bu tip soruları çözebilmek için. Eğer bilmiyorsanız e, vektörler konusunu tekrardan bir tekrar etmenizde çok büyük fayda var. E, bütün işlemlerimizi vektörel yaptığımız için bu çok önemli. Şimdi x yönündeki e, momentuma bakalım isterseniz. Evet, x yönünde ne yazabilirim? Yukarıdaki denklemi İki denkleme ayırdım gibi düşünün. Şu an x yönündeki denklemi yazacağım. Birinci cismin hızının x bileşeni baktığımızda zaten sadece birinci cismin hızının sadece x bileşeni var. Bakın şu hızın sadece x bileşeni var. Dolayısıyla V bir i'yi şöyle yazabilirim. on iki metre bölü saniye i. Buradaki i şapka x ekseni yönündeki birim vektörü temsil ediyor. İşaretinin artı olması, bakın şurada bir artı işaret var. E, artı olduğu için yazılmamış. E, sağa doğru olduğu anlamına gelir. Eksi olsaydı sola doğru olduğu anlamına gelecekti. Evet, peki V iki i'yi nasıl yazabilirim? V iki i'de bakın sola doğru, dolayısıyla eksi on sekiz metre bölü saniye i şeklinde yazabilirim. Peki hazır başlamışken V bir üssünü yazalım. V bir üssü nasıl yazılabilir? V bir üssünün e, büyüklüğü çarpı yatayla yaptığı açının kosinüsü, kosinüs yirmi beş i artı sinüs yirmi beş j şeklinde yazabilirim. Bakın isterseniz koordinat eksenimi de göstereyim. Şurası x ekseni, burası da y ekseni. Dolayısıyla şurası eksi y ekseni, burası da eksi x ekseni olacaktır. Peki dolayısıyla V iki i'de yazarsak, V iki üssü, özür dilerim, V iki üssünü yazarsak, V ikinin büyüklüğü çarpı, bakın x ekseninde ee, sola doğru, dolayısıyla eksi işareti gelecek. Yatayla yaptığı açıda elli derece olduğu için kosinüs elli i. Daha sonra düşeyle, düşeydeki bileşenini bulmak için de sinüs e, değerini kullanıyorum. Eksi sinüs elli j şeklinde yazabilirim. Şurada dikkat edeceğiniz şu işaretler. Buradaki artı işaret şöyle göstereyim. Evet, bunlar e, çok önemli. Bunlara lütfen dikkat edin. Peki şimdi x yönünde o zaman e, bu bulduğumuz hız değerlerini yerine yazarsak ne buluruz? Evet, o zaman x yönünde şöyle bir şey olacak.
Cismin kütlesi üç M, hızı on iki I. Daha sonra e, diğer cismin momentumu x yönünde, kütlesi M, hızı evet şöyle şurası artı eksi on sekiz I şeklinde olacak. Eşittir. Çarpışma sonrası x yönündeki momentumlar. Çarpışma sonrası evet üç M kütleli cisim V bir üssü ile gidiyordu. V bir üssü çarpı kosinüs yirmi beş I ve daha sonra M kütleli cisim de eksi x yönünde gidiyordu. Dolayısıyla bir eksim var. Eksi M çarpı V iki üssü çarpı kosinüs elli i şeklinde yazabilirim. Evet, bu şimdi x eksenindeki e, momentum konum denklemi oldu. Bir de y yönünde yazalım. Y yönünde başlangıçta iki cisim de hızı, hızı x ekseninde olduğu için y yönündeki başlangıç momentumumuz sıfır eşittir. üç M kütleli cisim V bir üssü hızıyla e, düşey bileşeni bulmak için sinüs yirmi beş ile çarpmıştım hatırlarsanız. İkinci cisim ise negatif y ekseni yönünde e, gidiyordu. Dolayısıyla eksi m çarpı V iki üssü çarpı sinüs elli. Evet. Şimdi şu ikinci denklemden hemen hızların oranını bulabilirim. Buradan V bir üssü bölü V iki üssü dediğimde m bölü üç m çarpı sinüs elli bölü sinüs yirmi beş gibi bir denklem gelir. Yani terimlerden bir tanesini karşıya attım. Daha sonra da e, diğer katsayıyı da bölü olarak geçirdim. Çok basit bir işlem burası. E, evet, bu yaklaşık olarak hesap makinesiyle bu işlemi yapacaksınız. Sinüs elli ve sinüs yirmi beşi bilmeniz beklenmez. E, hesap makinesiyle bu işlemi yaptığınızda m'ler birbirini götürüyor. Aşağıda bir üç kalıyor. Sonuçta yaklaşık olarak sıfır virgül altı gibi bir sonuç buluruz. Yani buradan şöyle bir şey denklem bulmuş olduk. V bir üssü eşittir sıfır virgül altı V iki üssü. Büyüklükler cinsinden demek ki e, ilk bulduğum denklem bu. Bunu alıp şimdi x yönündeki denklemde yerine yazarsam o zaman ne bulurum?
Evet. X yönündeki denkleme bakalım şurada. otuz altı M I var. Daha sonra eksi on sekiz M I daha. Demek ki on sekiz M kalacak. I zaten yönünü belirtiyor. Denklemin sağ tarafında da i'lerimiz var. E, o yön belirten bir şey. X yönündeki momentumda yön belirten bir şey. Dolayısıyla burada on sekiz M eşittir. Denklemin sağ tarafında da biraz önce bulduğumuz oranını yerine yazarsak, yani V bir üssü yerine sıfır virgül altı V iki üssü olduğunu yazarsam bir virgül sekiz e, M çarpı kosinüs yirmi beş çarpı V iki üssü eksi e, M çarpı V iki üssü çarpı kosinüs elli gibi bir denklem elde ediyorum. Şimdi burada m'leri sadeleştirelim. Evet, bu denklemde kosinüs yirmi beş ile kosinüs ellinin değerleri yine hesap makinesiyle bulunup yerine yazıl-, yazıldığında V iki üssü şöyle çıkar. V iki üssü eşittir on sekiz virgül yirmi bir metre bölü saniye. Bu V iki üssünün ee, büyüklüğü. Peki daha sonra buradan V bir üssünü bulursak, biraz önce bulduğumuz oranı kullanacağız oradan. E, sıfır virgül altı ile çarptığımızda V bir üssünü buluruz. O da on virgül doksan iki metre bölü saniye. sıfır virgül altı ile çarptım ve doğrudan bu sonuç çıktı. En son bize vektörel olarak ifade edin diyor. O zaman V bir üssü vektörel şöyle olacak. V birin büyüklüğü çarpı, evet hemen bakalım yatayla kaç derece açı yapıyordu? Hatırlamak için gösterelim. Bakın işte şurası. yirmi beş derecelik bir açımız vardı. Dolayısıyla vektörler konusunda şöyle yazacağımızı söylemiştik. Yatayla yapılan açının e, kosinüs yirmi beş i artı sinüs yirmi beş c. Evet, tekrar edeyim. Eğer bu vektörü nasıl yazıldığını bilmiyorsanız vektörler dersine bakmanız gerekiyor. on virgül doksan iki değerini burada yerine yazıp sonucu tamamen sayı cinsinden ifade edebilirsiniz. V iki üssü de benzer şekilde V ikinin büyüklüğü çarpı daha sonra e, x ekseninde sola doğru olduğu için bir eksimiz var. Yatayla yaptığı açıda elli dereceydi. Kosinüs elli i. Yine y ekseninde de yine negatif yöndeydi. O yüzden bir eksimiz var. Yatayla yaptığı açının sinüsünü alıyorum bu sefer. Düşey bileşeni bulmak için. Bu şekilde ifade edebilirim. Evet. Bir sonraki sorumuz şöyle arkadaşlar. üç tane kütle var. Bunlar şekilde verildiği yönlerde. Bakın şöyle, şu şekilde ve şu şekilde e, hızlarla hareket edip şu noktada çarpışıyorlar ve birbirlerine yapışıp duruyorlar. İki tane cismin hız büyüklükleri verilmiş.
V bir i ve V iki i verilmiş. Bütün cisimlerin kütleleri verilmiş. Fakat V üç i verilmemiş. Bizden V üç i e, kaç metre bölü saniyedir ve theta üç açısı kaç derecedir? Bu soruluyor. Burada çarpışmalarda dış kuvvet sıfır olduğu için e, çarpışmanın hemen öncesi ve çarpışmanın hemen sonrası e, hesapladığımız momentumların birbirine eşit olması gerekiyor. Dış kuvvet sıfır olduğu için momentum korunur diyoruz. E, çarpışmadan sonra cisimler durduğu için son momentum sıfır. İlk momentumları hesaplayıp dolayısıyla sıfır eşitlemem gerekiyor. Bu işlemi yapabilmek için de bütün cisimlerin e, hızlarını vektörel olarak ifade etmem gerekiyor. Evet, e, ve onları nasıl yapacağımızı gösterelim. Bakın şöyle bir eksenlerimi gösterirsem, işte şu açı kaç derecedir diye sorduğumda bu açı otuz derece olduğu şekilden gözüküyor. Dolayısıyla V bir i'yi vektörel olarak ifade etmek istediğimde x ekseninde negatif yönde olduğu için bir eksim var. Eksi. Evet, V bir i de beş metre bölü saniye. Dolayısıyla beş çarpı kosinüs otuz yönü i. Artı y yönündeki, o da negatif yönde. Dolayısıyla orada da bir eksi demem lazım. Eksi beş çarpı sinüs otuz j şeklinde birimi de metre bölü saniye olarak bulurum. Hemen V ikiyi hesap edelim. Evet, altmış derecemiz bu sefer burası. altmış derece. Dolayısıyla V iki i'yi şöyle yazabilirim. X bileşeni negatif yönde. Dolayısıyla eksi beş çarpı kosinüs altmış gelecek. Kosinüs altmış çarpı i. Y bileşeni pozitif yönde. Dolayısıyla artı beş çarpı sinüs altmış j. V üç i'yi de vektörel olarak şöyle gösterebilirim. V üç x i artı V üç y j şeklinde. Bilmediğim iki tane bileşen. Onlara V üç x ve V üç y dedim. Şimdi bunları e, kullanıp momentum x ve y ekseninde koruyacağım. Kütleleri göstereyim. Belki şekilde gözük görememiş olabilirsiniz. Biraz uç noktaları yazmışlar. iki kilogram, bir kilogram ve sıfır virgül beş kilogramlık kütlelerimiz var. Şimdi buradan x eksenindeki momentumu yazarsak şöyle bir şey olur. Kütlemiz iki kilogram. Birinci cismin kütlesi iki kilogram. X eksenindeki hızı, bakın şurasıydı. X eksenindeki hızı şurası. Dolayısıyla kalem değiştireceğim. Eksi beş kök üç bölü iki diyorum. Daha sonra ikinci cismin kütlesi bir kilogram. İkinci cismin X yönündeki hız bileşeni e, eksi beş bölü iki.
Evet, o da şurada bakın. Şurası. Eksi beş bölü iki. Artı üçüncü cismin kütlesi sıfır virgül beş. X eksenindeki hız bileşeni V üç X dedik ona da. Dolayısıyla V üç X eşittir. Çarpışma sonrası X yönündeki momentum. Çarpışma sonrası hareket bitti, durdu. Yere göre durgun oldular. Dolayısıyla sıfır diyoruz. Evet, burada e, bu denklemden hemen V üç X bulunur. Bir tek bilinmeyen V üç X var. Hesap makinesiyle bu işlemi rahatça yapabilirsiniz. Sonuç buradan V üç X eşittir yirmi iki virgül otuz iki metre bölü saniye olarak bulunur. Peki bir de Y yönündeki momentumu yazalım. Bu da Y yönünde olsun şimdi. Evet, birinci cismin kütlesi iki kilogramdı. iki çarpı birinci cismin Y yönündeki hız bileşeni. Şuradan göstereyim. Bakın. Eksi beş sin otuz. Dolayısıyla eksi beş bölü iki oluyor. Artı ikinci cismin kütlesi bir kilogram. Y yönündeki hız, hız bileşeni işte şurası beş sin altmış. Dolayısıyla beş çarpı kök üç bölü iki gelecek. Artı son cismimizin kütlesi sıfır virgül beş çarpı hızına da V üç Y demiştik zaten. V üç Y eşittir. Çarpışma sonrası hareket durdu, bitti. Dolayısıyla sıfır. Buradan da V üç Y'yi çekersek arkadaşlar, hesap makinesiyle bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. bir virgül otuz iki metre bölü saniyelik bir hız buluruz. Şimdi buradan ee, V, V üç i'yi nasıl yazacağım onu göstereyim. V üç i vektörel olarak V üç x i şapka artı V üç y j şapka. Buna gerek yok. Çünkü yanına j yazdığım için vektör işaretine gerek yok. Dolayısıyla buradan yirmi iki virgül otuz iki i artı bir virgül otuz iki j şeklinde metre bölü saniye olarak V üç i'yi buluruz. Peki teta üçü nasıl bulabilirim? Teta üç için de hemen şuraya yukarıdaki şekli çizersem şurası teta üçtü. Teta üçün karşısındaki bileşen V üç y, komşuluğundaki bileşen de V üç x olduğu için tanjant teta üç eşittir V üç Y bölü V üç X olacak. Dolayısıyla bu bileşenlerin değerlerini yerine yazarsanız bir virgül otuz iki bölü yirmi iki virgül otuz iki. Buradan theta üç eşittir arc tanjant yukarıdaki işlemin sonucu. Yani bir virgül otuz iki bölü yirmi iki virgül otuz iki. Evet, hesap makinesiyle bu işlemi yaptığınızda theta üç yaklaşık olarak üç virgül otuz sekiz derece olarak bulunur. Evet, e, arkadaşlar iki boyutta çarpışma soruları bu şekilde. E, vektörel olarak çok güzel bir şekilde yazabilmeniz lazım hız bileşenlerini. Daha sonrası x ekseninde ve y ekseninde momentumları ayrı ayrı çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası e, korumanız gerekiyor. Çünkü çarpışma çok kısa bir an sürüyor. O çok kısa süren anda dış kuvvet e, sıfır oluyor. Dolayısıyla momentumu koruma hakkına sahip oluyoruz. Momentum koruma denklemiyle bu şekilde problemleri çözüyoruz. Peki, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Ee, iyi günler.